Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa böyle sesimi net duyuyorsanız size çok iyi bir haberim var. Benim kullandığım eski kamera modeli S J Cam S J dört bin Air. Artık bu kamera modelini değiştirdim. Miyoji aldım. Yani S J, e, onu bilmiyorum modelini ama çok iyi. Bak şu an kablosuz mikrofon desteği var. Ve sesim artık daha net geliyor. Bu arada S J Cam S J dört bin Air'ı satıyorum, eski kamera modelini. Eğer ki kameramı almak istiyorsanız yorumlara yazın. Sizle görüşebilirim. Hadi gelin videomuza geçelim. Ee, şimdi nasıl taksam ki? Şöyle mi taksam? Şöyle takalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen böyle olsun ya. Böyle daha şu oluyor. Gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam. Ölüm çıkar bu şehirde. Şimdi şöyle. Sana ben deliyim zaten. Gururuma dokunur bazen. Feryat eder yaşayamam. Ölüm çıkar bu şehirden. Ah, ah, başlayalım. Şimdi saatimizin kaç olduğunu öğrenmem lazım. on yedi sıfır dokuz. Bismillah, başlıyoruz. Allah kazadan beladan korusun. Şuradan durmam lazım. Bismillah, başlıyoruz. Bu sefer buradan gideceğiz. Aa, köpek. Tamam. Merhaba. Şurada bir su molası mı versek? Aa, kamera, aa, kamera takmışlar cami. Oh my god. Kamera. İlk defa teknolojikleşmiş bir cami.
Hadi bakalım. Şöyle. Şuradan gideceğiz. Düşmüyor. Allah. Kolay gelsin. Lan. Boş dönüyor. Neyse. İnşallah kameraman dayamazlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gururuma dokunur bazen. Hayallerim senden masum. Hayır olur yar. Efendim yar yar. Tükendim yar yar tükendim. Hayallerim senden masum. Hayır olur yar yar. Efendim yar yar. Tükendim yar. Çok tükendim. Oha, bu ne? Bizim okul, bu bizim okul ne lan? Oha. Burası bir saat önce, pardon. Burası e, üç ya da iki buçuk saat önce dop dolu bir yerdi. Ama şimdi sanırım o toplantı var. Öğrencinin öğesi bile yok. Herkes eve gitti. Artık yarın, yarın ne cuma enseyi kapı. Bob, M R S Baba Pro olsun.
Cuma enseyi kapa. Çıkabilir miyiz? Hadi bakalım. Çıkabiliriz hadi. Hadi bismillah. Aynen. Şimdi yürüyerek devam edeceğiz. Burası da bir saat önce öğrenciyle doluydu ama artık bomboş. Fren çok iyi. Çok iyi atladık. Aa, bilmem kamerasını ya. Bak bağımlısı olmuyor. Başladı.
Ne yapayım? Tabletim gözüküyor. Ben şurada videoyu bitirelim. Şurada durayım en iyisi. Evet arkadaşlar, nasıl çıkalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.